Trabzon hurması, fosfor, C vitamini ve K vitamini yönünden zengin, yumuşak, jelimsi dokuya sahip, tatlı bir meyvedir. Bolca lif içeren bir meyvedir, bu nedenle aç karnına tüketildiğinde veya bol miktarda tüketildiğinde, ishale ve bağırsaklarda bazı sorunlara neden olabilmektedir. Aşırı tüketimi, içeriğindeki bazı bileşikler nedeniyle, reflüye neden olur ve mideyi aşındırarak midenize zarar verir.
Ülser,
Gastrit gibi mide hastalıklarına sahip kişilerin, Trabzon hurmasından uzak durmaları önerilir. Çocukların, günde bir veya ikiden fazla Trabzon hurması yemeleri, sağlıkları açısından zararlı olabilir.
Şeker içeriğinin yüksekliği
nedeniyle, diyabet hastalarının aşırı tüketmemesinde fayda var.
Şeker
rahatsızlığı ve diğer kronik rahatsızlığı olanlar, sürekli ilaç kullananlar, mutlaka bir doktora danışarak tüketmelidir. Görüşlerinizi yorum kısmında bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.